Son zamanlarda Mars üzerine o kadar ciddi çalışmalar yapılıyor ki bu çalışmalar acaba bizi nereye götürecek? Hepimizin gözlemlediği gibi haberler olsun, sosyal medya olsun Mars haberleriyle kaynamakta. Peki NASA'nın ve dünyanın Mars üzerine yapmış olduğu çalışmalar teorik ve pratik anlamda olsun neden yoğunlaşılmakta? Bugün bazı sorulara cevap ararken bazı görüşlerimi belirttiğim bir video olmuş olacak izleyeceğiniz video. Mars üzerine neden bu kadar yoğunlaşılıyor? Mars üzerine çalışmalar gerçekten yapılmalı mı? Ve Mars üzerinde yapılan çalışmaların arkasında yatan neden? Yıllar önce 1950 yıllarında yine Mars gibi Ay gündemdeydi. Ay için yapılan çalışmalar dünyaya o kadar farklı teknolojileri sundu ki bu çalışmalar sayesinde günümüz teknolojisinin bazı temel taşları Ay araştırmaları sonucunda elde etti. Ay çalışmaları insanlığa o kadar çok şey kattı ki günümüzden birkaç örnek vermek gerekirse günümüz görüntülü görüşme sistemi, GPS teknolojisi gibi birçok şey, şu an cep telefonunuzda kullanmış olduğunuz birçok teknoloji, parmak izi okumadan yüz tanıma teknolojisine kadar Ay teknolojisi diyebiliriz. İnsanoğlu Ay'a ulaşmak için birbiriyle rekabet ederken teknoloji aslında yıllarca hızlandı. 60 yıl sonra elde edeceğimiz teknolojiye belki de uzay araştırmaları sayesinde günümüzde kullanılıyor haldeyiz. O dönemde değildim fakat olsaydım desteklerdim. Çünkü o dönemde milyarlarca doların uzay teknolojisine harcanmasına halk bir hayli tepkiliydi. Halkın tepkili olmasının sebeplerinden biri o dönem için ya da insanoğluyla çok fazla şey paylaşılmadığı için olayı öngöremiyorlar. İnsanlar temel gereksinimlerini karşılamak üzerine çalıştıkları için uzay teknolojisi için harcanılan bu miktarlar oldukça gereksiz gelmekte. Bu tutarlar aslında geleceği aydınlatmak için hiçbir şey diyebiliriz. Mars diye başladığımız bu videoda Ay üzerine neden değindik? Videonun ilerleyen dakikalarında anlayacaksınız. Aynı olay geçmişte Ay için geçerliydi, günümüzde de Mars için geçerli diyebiliriz. Ay çalışmalarında olay teknolojiyi elde etmekten ziyade belli noktadan sonra rekabet haline gelmeye başlamıştı. Ay'a gönderilen ilk kadın, Ay'a gönderilen ilk araç, Ay'a gönderilen ilk canlı diye ülkelerin ilk olmak için yaptığı çalışmalardı. Bu rekabet de Amerika-Rusya arasında dönüyordu. Ülkeleri o kadar çok gaza getirmişti ki sermayelerini, paralarını birçok ölçüde uzay alanında harcamaya başlamıştı. Bu rekabet sayesinde teknoloji çok fazla hızlanarak gelişme kaydetmişti. Şu anda Mars için yapılan çalışmalar rekabet üzerine değil, daha çok sanki şu anda bizimle paylaşılmayan farklı sebeplerden dolayı gibi gözükmekte. Mars dönemi başladı diyebiliriz. Mars dönemi sadece devletleri değil aynı zamanda zengin insanları da cezbeden bir dönem. Mars üzerine yapılan çalışmalar için birçok milyarder Gönüllü olarak finansman sağlamakta ve devletlerle birlikte çalışma programları içerisine dahil olmaktalar. Bunlardan birinin de Elon Musk olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Mars neden bu devletleri cezbediyor? Mars bu insanları neden cezbediyor gibi soru işaretleri direkt beliriyor. Mars'ta Ay'ı şöyle ayırabiliriz. Mars çalışmasıyla Ay çalışmaları üzerinde şeyi. Mars bir egzersiz niteliğindeydi. Uzaya açılan ya da uzaya çıkmak için insanoğlunun en yakın gidebilecek olduğu yer Ay'dı. Mars ya da diğer gezegenler insanoğlunun şu anki teknolojisiyle gidebilecek oldukları noktalarda değiller. Bu noktalarda olmadıkları için yani Mars'a belki gidilebilir ama Mars üzerinden bir uzay provası yapılamaz. Mars o dönemlerde bile gitmek istenilen bir yer olabilir. Fakat insanoğlu daha uzaya bilmediği için, daha uzayı keşfedemediği için ki henüz halen daha keşfetmiş değil, tatbikatlar, provalar diyebiliriz ay çalışması için. Mars gibi gezegenlere gitmek hedeflenerek bu çalışmalar başlatılmıştır. İnsanoğlu yıllardır zaten üst düzey teknolojilere sahip. Fakat üst düzey teknolojiler derken uzayı gözlemlemek için kullanılan teleskoplardan bahsediyorum. Bu teleskoplarla Mars'ı, Ay'ı an be an yıllardır değişiklikleri takip edilmekte. Bu takipler esnasında zaten gezegenlerde oluşan farklılıkları, yıllar boyunca geçen değişiklikleri gözlemleyebiliyoruz. Mars'a gidilmek istenmesinin sebeplerinden biri de aslında dünyaya yakın bir gezegen olması. İkinci olarak gezegen üzerindeki yer çekimi dünyaya yakın olması, görünen ve takip edilen bir gezegen olması. Bu da Mars'ın üzerinde çalışma yapılması için güvenli olarak teşkil ediliyor. Üzerinde biraz daha araştırma yapılmasıyla Mars üzerine incelemeler yapılacaktır ki zaten görüntüsü geldi, sesi geldi Mars'ın. Yakında biz de orada dünya vatandaşları olarak <laughs> yaşayabiliriz belki de, ne diyorsunuz? Şimdi enteresan konulara geliyorum. Mars üzerine birçok çalışmalar yapılıyor teknolojik olarak ama Mars insanların ilgisini ilk olarak ne zaman çekti? Sadece teknoloji gidebildiğimiz için mi ya da orada bir şey gördük de mi gidiyoruz? Orada bir şeyler gözlemlense bile insanoğluyla direkt olarak paylaşılamaz. İlk olarak bunu gözlemleyen, atıyorum Amerika ise Amerika bunu diğer ülkelerin araştırma yapıp bu planı batırmaması için orada gözlemlediği bir canlı ırkına bile denk gelse bunu dünya ile paylaşmaz. Çünkü bunun üzerine araştırmalarını kendisi yapıyor olur zaten. Mars'la alakalı ilk dikkat çekici şeyler dünyada bulundu zaten. Bakın size şimdi kısaca birkaçından bahsedeceğim. Mars piramitleri ve Giza piramitleri hikayesinden bahsedeceğim. İki tane kraldan bahsediliyor ve bu krallardan birinin Giza piramitini inşa ettirdiği, diğerinin de Mars piramitlerini inşa ettirdiği ve aralarında bir savaş olduğundan bahsediliyor. Hikayeyi detaylı anlatmayacağım ama hikayenin bahsettiği şey de Giza piramitlerinin Mısırlıların inşa etmediğini görüyoruz. Ki hikayelerde şu şekilde de bahsedilir. Mısırlılar sadece piramitlerin restorasyonunu yapmıştır gibi bilgiler de söz konusu. Bu da Giza piramitinin ya da Mısır'daki piramitlerin çok daha eski çağlardan kaldığını göstermekte. İkinci olarak Mars'tan geldiği iddia edilen tanrılar. Mars'tan geldiği iddia edilen tanrılar yine Mısır üzerinde gözlemlenen şeyler. Bazı medeniyetlerde insan ırkından farklı astronot kıyafetli figürler söz konusu. Bu Mısır'da da var, tabletlerde de gözüküyor. Hatta bunlar tasvir edilirken bildiğiniz uzay günümüzdeki astronot kıyafetlerine benzer taş tabletleri var bu. Aynı görüntüler Maya'da da, Maya medeniyetlerinin kalıntılarında da bu tarz şeyler söz konusu. Mısır'da yine bu medeniyetlerin gökten indiği sanılan bu insanlara matematik, fizik gibi konularda destek olması. Maya medeniyetlerinde de zaten bu buluntulardan bahsetmiştik. Yani bu tarz şeylerden say say bitmez. Elimde zaten çok daha fazlası var ama konu bu olmadığı için bu listeyi çok fazla uzatmayacağım. Birçok parçayı bir araya getirdiklerinde Mars'ta acaba bir yaşam olabilir mi ya da yıllar öncesinde yaşanmışlık var mıydı? Bunlar çok önemli konular. Neden önemli konular? Geçmişin bulguları günümüzü kimi zaman aydınlatmıştır. Bu da Mars'ta eğer ki bir yaşanmışlık varsa ya da olmuşsa bu insanlar ya da bu medeniyet nerede şu anda gibi birçok soruyu doğuran bir zincir ortaya çıkacak ve bu zincir aydınlatılmaya çalışılacak gibi gibi. Kainatta insanoğlunun dünya gibi bir gezegende yalnız yaşamadığını gösterecek aynı zamanda. Kocaman evrende mikrop gibi küçük canlılar olduğumuzu düşünürsek gezegende yaşayan tek varlığın bizim olmadığımızı da görebiliriz. Birçok eserde bulunan iskeletler olsun, canlılar olsun, fosilleri bulunan insanımsı varlıklar, yani bunlar zaten NASA'nın da dünya dışı tanınamayan varlıklar olarak, canlılar olarak ibarelenip üzerine yoğunlaşılmayan ya da dünya üzerinde çok fazla yankı getirmeyen birçok şey var. Bu Mars'la alakalı bulunmuş bazı şeyler de dünya ile paylaşılmamış olabilir ya da gündeme getirilmemiş olabilir yine aynı şekilde. Mesela Irak'ta bulunmuş bir şey, bunu satın alıyorlar ciddi miktara. Bunun ne olduğunu kimse bilmeden aslında çoktan buluntu el değiştirmiş oluyor. Mars üzerine bir sürü çalışmalar başlatılıyor. Gündemde de bunlar değerlendiriliyor. Şu mottodan yola çıkıyorlar genelde. Dünya bir gün yaşam faaliyetlerini kaybedecek. Her gezegenin belli bir limiti vardır aslına bakılırsa. Bu gezegenin de bir ömrü var. Ama şu anda bu gezegen ömrünü tamamlamakta mı acaba gibi sorular da var. Bu gezegen ömrünü tamamlamamakta. Henüz daha çok genç sayılabilir dünyamız. Dünyamız daha taze. Ama bir gün tabii ki de vadesini dolduracak. O gün insanoğlu yaşamak için farklı bir gezegen Seçmek durumunda kalacak. Bu gezegen Mars mı olur, başka bir gezegen mi olur o bilinemez. Çünkü Mars vadisini dünyadan milyonlarca yıl önce doldurmuş bir gezegen de olabilir. Şimdi üzerinde daha çalışmalar başlatılmadı fakat belki de dünyanın gelecek olduğu, milyarlarca yıl sonra gelecek olduğu nokta belki Mars gibi olacak. Şu anda taze bir gezegen mi acaba yoksa tüketilmiş bir gezegen mi? O ortaya yıllar sonra çıkacak zaten. Onun için şöyle diyemeyiz sadece. Kaynaklar için ya da taze bir gezegen olduğu için gibi Mars'a gidilmeye çalışılıyor diye düşünemeyiz. Mars şu an gidilebildiği için gidiliyor. Mars'a gidilmeli mi? Kesinlikle gidilmeli. Neden gidilmeli? Aynı ay çalışmasında olduğu gibi Mars'ta yapılacak çalışmalar dünyaya teknoloji kazanımı olarak inanılmaz şeyler getirecek ve bu da günümüz teknolojisini çok ciddi bir şekilde ileri seviyeye taşıyacaktır. Bu da insanoğlunun genel anlamda bir kazanımı olacaktır. O yüzden Mars'a harcanılan, Mars bütçesi için harcanılan hiçbir para boşuna değildir. Daha fazlası da yapılmalıdır. Çağı aydınlatacağı için muazzam bir şeydir. Uzay çalışmalarını her şekilde desteklemeliyiz. Dünyayı yöneten aileler, dünyayı yöneten akıl, düzen ya da artık her neyse bunun farkındalar ve bir gün alternatifi olacak bir gezegen üzerinde çalışmalar yapılması gerekiyor. Bu Mars olur, başka gezegen olur. Bunu bilemeyiz. Bunu zaten para harcamadan, gidilmeden, çalışmalar yapılmadan öngöremeyiz. Şu var ki Mars eğer gidilebilirse ve Mars üzerinde belli şartlar sağlanabilirse muazzam bir alternatif oluşacağını söyleyebiliriz. Yakınlık olarak olsun, büyüklük olarak olsun, düzen olarak olsun Mars'ta ciddi şeyler yapılabilir. İnsan transferine gelelim. Mars'a gidildiğinde dünya üzerinden milyonlarca ışık yılı ilerideki bir gezegenden bahsetmiyoruz. Mars'tan bahsediyoruz. Mars'a gitmek, insanları taşımak kolay olacak. Zaten o filolar, o uzay gemileriyle birlikte insan transferleri oldukça kısa bir sürede sağlanabilir. Mars'ın öyle bir avantajı da var. Geçmişin göstergelerine bakıldığında Mars bir yaşanmışlık olma ihtimali var ve dünyayı yöneten kişilerin dikkatini bu da çekmekte. Mars'ta geçmiş dönemde görünen piramitler içerisinde gerçekten bir canlı eliyle yapılmış bir şeyse olayların taşları bayağı değişiyor. Bence bana kalırsa Mars'ta milyonlarca yıl önce, çok abarttım milyon rakamıyla, belki binlerce yıl önce bir yaşanmışlık söz konusuydu. Ve bu yaşanmışlık orayı terk etmek durumunda kaldı ve bu medeniyet insan değil de başka bir galakside yaşayan başka bir medeniyet de olabilir. İnsanoğlu belli bir şekilde belli bir dönemde Mars'a gitti ve Mars'ta yaşam sürdü. Belki de insanoğlu dünyadan önce Mars'ta yaşıyordu. Mars'tan dünyaya geldi ve dünyada bu medeniyet düzeyi sıfırlandı. Kabile halinde kalan insanlar belli noktadan sonra gelişerek anca bu seviyeye gelindi ve teknoloji unutuldu. Bu da bir teoridir. Dedik ya, dünyada Yıllardır teleskoplarla çevre gezegenler izlenmekte, yıldızlar değişiklikleri gözlemlenmekte. Mars üzerinde yıllardır incelemeler söz konusu. Demek ki tarihi göz önünde bulundurarak tarihle belli parçalar oturtuluyor ve teknoloji sayesinde belli parçalar, taşlar yerine oturabiliyor. Şimdi Mars üzerinde ciddi rakamlar harcanıyor. Tamam, herkes araştırmalar için ciddi rakamlar harcayabilir, şey olabilir ama dünya şu anda kendini tüketmekte değil. Ya da bildiğimiz kadarıyla dünya şu anda hala yaşanabilir durumda. Yani ne kadar dünyayı heba etsek de, hor kullansak da dünya halen da sınırsız kaynakları olan gibi gözüken en azından hala tüketemediğimiz bir gezegen. Dünyamız bitmeden neden Mars için, ki soru işaretleri var şu anda bize açıklandığı kadarıyla ortada hiçbir şey yok. Milyarlarca dolar, trilyonlarca para neden harcanıyor? Sebebi çok basit. Bizimle paylaşılmayan, ulaşılmış net bilgiler olduğuna ben eminim. Bu net bilgiler net harcamaları doğuruyor. Bir insan, bir devlet belli bir miktar parayı harcayabilir ama bir insan, milyonerlerden bahsediyorum, servetlerinin büyük kısmını Mars çalışmaları için harcadığını görüyoruz. Burada belli net bilgilere ulaşılabildiğini net bir şekilde söyleyebilirim bence. Çünkü bu insanlar sadece belli olmayan bir şey için, net görmedikleri bazı şeyler için bu kadar paraya harcayıp iflas noktasına kadar geldiklerinden bahsediliyor. Bu kadar sermayeyi ayırıp, yani hiçliğe bu kadar para devletler ayırabilir. Çünkü devletlerin kaynakları süreklidir. Ama milyonerler, milyarderler bu kadar paraları harcayabilecek durumda değillerdir. Mars için çalışmalar derinleşirken neler yapacaklarından da bahsedeyim ben. Atmosfer yaşanabilir hale getirilmesi gerekiyor. Şu anda Mars'ta insanoğlunun yaşayabilecek olduğu bir atmosfer yok. Şu anda yok diyorum. Çünkü insanoğlu belli bir noktadan sonra bulunduğu atmosfere evrilebiliyor. Bu da evrim teorisini <laughs> ortaya çıkarıyor. Ama şöyle bir durum var. Bunlar böyle bir anda olacak şeyler değil. Belki milyonlarca yıl sonra insanoğlu yaşadığı coğrafyaya, yaşadığı bölgeye göre şekli değişebilir. Günümüz insanoğlunun figürü çok daha farklı olabilir. Ama Mars üzerine şu anki insanoğlunun yaşayabilmesi için çeşitli çalışmalar başlatılacak. Şimdi bu çalışmalar biz yaşarken olacak arkadaşlar. Ne yapılacak? Öncelikle atmosfer yaşanabilir hale getirmek için çeşitli çalışmalar yapılacak. Bu çalışmalar nükleer çarpışmalar olabilir. Yani neler olabilir? Hani dünyada her zaman klasik bir şekilde duyduğumuz yaşamın başlangıcında bir meteor yağmuru vardır ve dünyada çeşitli kaos ortamı olmuştur ve bu kaos ortamı çekildikten sonra dünya yeşermeye başlanmıştır ya, bunu kaba tasviriyle anlatıyorum.
Bu doğa olaylarının taklidini nükleer bir çalışmayla gerçekleştirilebilir. Yani bu çalışmalar sonrasında Mars'ın ekolojisi, atmosferi değişebilir. Ama bu çalışma başladıktan sonra gezegenin nasıl bir tepki vereceği bilinmediği için 20 yıllık bir beklemeye girilir. Bu 20 yıllık bekleme sonrasında gözlemledikleri şeylerle Mars üzerine bir pilot bölge kurulur. Bu pilot bölge üzerinden gezegende yaşanabilir şehirler inşa edilmek için planlar yapılır. Zaten radyasyon da kalacağı için korumasız Mars yüzeyinde ilk dönemlerde hareket edilemez, bir şey yapılamaz. Belli bir noktada sıfır karbondioksit gibi oksijeni bol ortamlar yaratılarak dünya üzerinde soluduğumuz havadan daha temiz hava için Mars üzerinde ciddi çalışmalar yapılır. Mars üzerine hangi insanlar gidecek? İnsanoğlu dünyayı tükettikten sonra Mars'a geçecek gibi bir izlenim var. Fakat şu an her ne kadar bir sistem olsa da, dünyayı yöneten aileler olsa da, dünyayı yöneten bazı güçler olsa da bu güçler dünyayı tam sistematik bir şekilde yönetemiyorlar. Dünyada tam istedikleri bir profil söz konusu değil. Bunu yıllardır yapamadıkları için dünya üzerinde bunu yapamayan insanlar bunu Mars gibi gezegenlerde bu sistemi tamamen bu şekilde uygulayacaklar. Belli seçkin kişiler gidecek pilot şey için. Kobaydan bahsetmiyorum bu arada. Yaşayacak insanlardan bahsediyorum. Belli insanlar seçilecek. Belli insanlar o sisteme dahil olmayı kabul eden insanlar oluşacak. Bu insanlar o atmosfere, o şartlara ayak uydurabilmek için onların vermiş olduğu aşılar, onların vermiş olduğu ilaçlar, takviyeler sayesinde orada bağışıklıklarını güçlendirecekler ve zeka çipleri gibi şeyler söz konusu olacak. Bu çipler sayesinde de Mars üzerinde, yani bir Mars insanı olarak hayatlarını devam edecekler. Oradaki zaten New York'un planlanması gibi düşünün Mars'ın şeyini. New York hani belli bir proje üzerinden o projenin dışına çıkılmadan tıkır tıkır yapılan bir şehir gibiyken Mars üzerinde yapılacak tüm her şey planlı ve programlı olacak. Her şeyin bir sebebi, her şeyin yerinin belli olduğu bir sistem düşünün. Kargaşaların bile içinde kendi düzenleri olacak. Bu düzenler de belli sistem dahilinde olacak. Bugünkü dünyayı yöneten otorite orada da hakimiyet kurmaya çalışacak. Zaten bunun için bir sistem para harcanıyor. Çünkü dünya üzerindeki oluşan sistemde belli bug'lar söz konusu. Çünkü insanoğlu belli bir yerden sonra yeter diyebilecek bir kanıya sahip. Bu sistem sayesinde istedikleri kişiler güçlenecek, istemedikleri kişiler güçlenmeyecek. Dünyayı yöneten aileler Bu sistemi güçlü kılmak için bu tarz şeylere para yatırıyorlar. Uzay çalışmaların birçoğunun arkasında bu aileleri görüyoruz zaten. Mesela Antarktika'da bir bilinmezlik söz konusu. <laughs> Mars'tan çıktık biraz, kusura bakmayın. Ama Antarktika üzerinde de bu tarz ciddi yatırımlar var. Ortada hiçbir şey yokken milyarlarca dolar her yıl para harcanıyor. Orada da çünkü Antarktika üzerinde de dünya dışı olan bazı şeylere rastlandı. O yüzden ciddi anlamda paralar yatırılıyor. Çünkü günümüz teknolojisini de geliştiren bir durum bu da aynı zamanda. Üzerinde yaşamış olduğumuz dünya uzun yıllar daha insanoğluna ev sahipliği yapabilir. Büyük güçler ne yaparlarsa yapsınlar dünya üzerinde istedikleri sistemi kuramadıkları için yeni dünya sistemlerini yeni bir dünyada, yeni bir gezegende tamamen kendi sistemlerinde bir hayat kurabilirler. Mars ilk insanları üst düzey olacak demiştik. Sadece bu dünyayı yöneten kişilerin seçmiş olduğu kişilerle, onların şartlarını kabul eden insanlarla kurulacak. Şu an insanların düşündüğünde dünyadan hoppa Mars'a gideceğiz. Öyle bir şey olmayacak. Belli bir dönem, hatta uzunca bir yıl Mars insanları ve dünya insanları olarak ikiye ayrılacak. Beklediğimizin aksine dünya ve Mars insanları olacak. Bu da belki insanoğlunun gezegenlere yayılmasının başlangıcını izliyoruz. Düşünsenize, Mars'ta bulunabilecek öyle bir şey dünyada belki kabul görülen birçok gerçeği değiştirebilir. Mars üzerinde yapılan çalışmalar teknolojide aynı ay çalışmasında Amerika ve Rusya'nın rekabeti sonucunda teknolojinin ilerlediği dönemden bahsediyor. Bunlar insanlık kazanımı için inanılmaz değerliydi. Ve Mars için yapılacak çalışmalarda insanoğlunun teknolojiyle alakalı ne kadar gelişebileceğini şu andan öngörmek zor olmasa gerek. Ay çalışmalarındaki gibi olacaktır. Hatta daha da ileri gidecektir. Gezegenin kabul gördüğü birçok doğru değişebilir. İnsanoğlu bilinmezlik gibi gözüken bu yola çıkışı bir seviye atlatacaktır. Bu yüzden Mars çalışmalarını desteklemeliyiz. Bence desteklenmelidir. Bu ve buna benzer videolar için bizi desteklemeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bizi takip etmeye devam edin.